Merhaba, Eklemedir Koca Konak türküsünün solfejisi için karşınızdayım. Türküyü iki parçaya ayırdık. Her parçasında 4 tane ölçü var. Ölçü ölçü gideceğim, kısım kısım gideceğim anlatırken. Türküyü çalarken kullandığımız notalardan başlayalım. Do, alt tel, re, mi, üçüncü perde, la, yine üçüncü perde, si bemol, dördüncü perde, fa, no, eğer fa'nın yanında herhangi bir işaret yoksa natural fa, dördüncü perdedeki. Eğer fa'nın yanında herhangi kare işareti varsa bu da fa diyez, beşinci perdedeki fa'yı kullanacağız. İki tane solümüz var. Yedinci perdede bir sol var. Bir de orta tel boş vurursak bu da soldür. Bunu da kullanacağız. Girişte ve çıkışta orta teldeki solü kullanacağız. Türkünün ortasında 7. perdedeki solü kullanacağız. Zaten anlatırken söyleyeceğim. Başka herhangi bir notamız yok herhalde. Yine gelirse zaten denk gelirse söyleyeceğim. Başlayalım. Birinci ölçü. Sol, la, la, do, si, la, la. Evet. Bakın. O sol boş. Sol, la, la, do, si, la, la. Sol, la, la, do, si, la, la. En sondaki la'yı uzatıyorum. İkinci ölçü birinci ölçünün aynısı. Sol, la, la, do, si, la, la. Bakın. Sol, la, la, do, si, la, la. İki ölçü de bu şekilde. Üçüncü ölçüme geçiyorum. Re, mi, mi, re, mi, fa, sol, la. Re, mi, mi, re, mi, fa, sol, la. Çalarak söyleyelim. Yavaş yavaş, oldukça yavaş söyleyeceğim. Re, mi, mi, re, mi, fa derken bakın buradaki fa hangi fa? Fa diyez. Re, mi, mi, re, mi, fa, sol, la. Sol 7. perdedeki solümüz. La ise 8, 9, 10. 10. perde. La'dan 3 perde sonra bakın. Sol buradaydı. Solü bırakıyorum. 8, 9 ve 10. perdede la'yı. Burası biraz zor. Tekrar edeyim. Re, mi, mi, re, mi, fa, sol, la. Bakın 1, birinci parmak ve üçüncü parmakları kullanırsanız daha rahat edersiniz. Re, mi, mi, re, mi, fa derken hemen şu birinci parmağım sola geçecek. Bakın. Fa, sol, la. Tekrar ediyorum.
Hemen sadece şu iki parmağınız, birinci ve üçüncü parmağınız hareket edecek. Bakın şu şekilde buradan kayacak. Buraya gelecek. Mi fa'dan sol la'ya gelecek. Üçüncü ölçüyü son kez tekrar ediyorum. Re mi mi re mi fa sol la fa fa diyez, bunu unutmayalım. Dördüncü ölçüme geçiyorum. Sol fa sol mi mi re, pardon. Sol fa sol mi mi re do. Tekrar ediyorum. Sol fa sol mi mi re do. Buradaki do'yu da uzatacağız, en sondaki do'yu. Buradaki fa yine fa diyezden çalacağız. Dördüncü perdedeki fa'dan çalacağız. Fa diyezden çalacağız. Sol yedinci perdedeki solden çalacağız. Demiştim hani ortadaki soller bu. Çalalım. Ne demiştik? Sol, sol, fa, sol, mi, sol, fa, sol, mi, mi, re, do. Çalalım. Yine 1 ve 3'ü kullanırsanız daha rahat edersiniz. Sol, fa, sol, mi, mi, re, do. Bakın 1 ve 3. parmaklarım hareket ediyor. Sol, 3. parmağım solde. Sol, fa, fa'lar fa diyez. Sol, fa, sol, mi, mi, re, do. Do'yu uzatıyorum. Do'da fiske de yapabilirsiniz. Son kez tekrar ediyorum dördüncü ölçüyü. Sol, fa, sol, mi, mi, re, do. Evet, dördüncü ölçümüz de bu şekildeydi. Birinci kısmı bitti türkümüzün. Türkümüzün birinci kısmı bitti. Baştan bir tekrar alayım ben birinci kısmı. Söyleyerek birinci kısmı bitireceğim. Baştan başlıyorum birinci ölçüm. Söylerken çalmayayım ben. Söyleyeyim. Parmağımla kaçıncı ölçü olduğunu size göstereyim. Birinci ölçümdeyim. Sol, la, la, do, si, la, la. Sol, la, la, do, si, la, la. Re, mi, mi, re, mi, fa, sol, la. Sol, fa, sol, mi, mi, re, do. Çalarak göstereyim bir de. İkinci kısma geçiyorum. İkinci kısımdaki fa'yı artık natural fa'dan alacağım. Yani dördüncü perdedeki fa'dan. Bundan sonraki fa'larım dördüncü perdedeki natural fa. Beşinci ölçüdeyim. İkinci kısmın birinci ölçüsü.
Mi, fa, fa, mi, mi, re, re, do. Tekrar ediyorum 5. ölçü. Mi, fa, fa, mi, mi, re, re, mi, pardon. Mi, fa, mi, mi, fa, fa, mi, mi, re, re, do. Mi, fa, fa, mi, mi, re, re, do. 5. ölçüyü tekrar ediyorum son kez. Mi, fa, fa, mi, mi, re, re, do. 6. ölçüye geçiyorum. Re, mi, mi, re, do, si, la. Re, mi, mi, re, do, si, la. Tekrar ediyorum. Re, mi, mi, re, do, si, la. 5. ölçümüz. Pardon, 6. ölçümüz. Re, mi, mi, re, do, si, la. 7. ölçümüze geçiyorum. La, la, si, si, sol, do, si, la. Buradaki solüm artık ikinci perdedeki solüm sol. La, si, si, sol, do, si, do, si, la. Bakın. La, la, si, si, sol, do, si, la. Pardon, söylerken bir ezgide bir yanlışlık yaptım. Uzatmalarda. La, si, si, sol, do, si, la. Tekrar ediyorum. La, si, si, sol, do, si, la. Altıncı. Evet, altıncı ölçüm, yedinci ölçümüzdü bu da. La, tekrar ediyorum son kez. La, si, si, sol, do, si, la. Son ölçümüze geçiyorum. O artık la, la, la diye gidiyor. La, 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 la. La'lar hep el burada zaten bu parmak. La, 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 la. Son ölçümüz bu. Gayet basit. La, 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 la. Şimdi ikinci parçadan söylemeye başlayacağım. İkinci kısımdan. Nereden? Mi, fa, fa, mi, mi, re, re, do, re, mi, mi, re, do, si, la. La, si, si, sol, do, si, la, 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 la. Şimdi de çalarak söyleyeyim. Mi, fa, fa, mi, mi, re, re, do, re, mi, mi, re, do, si, la. La, si, si, sol, do, si, la, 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 la. Tekrar ediyorum ikinci kısmı. Mi, fa, fa, mi, mi, re, re, do, re, mi, mi, re, do, si, la. La, si, si, sol, do, si, la, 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 la. Bu kadar arkadaşlar. Notaları zaten açıklama kısmında paylaştım. Herkese kolay gelsin. İyi akşamlar.